Herkese merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte sentez yapacağız. on dört sentez yapacağız. Elimde yığınla on dört var. Ee, ben itemlerde beş tane falan basmayı sevmiyorum. O yüzden risk alacağım. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Ne kadar yanacak, ne kadar geçecek, ne kadar zarar edeceğiz, ne kadar kar edeceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Bakalım. Çok çok fazla var elimde parça. Ne kadar varmış? Ee, şu kafamızı karıştırmasın. üç, altı, altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. Burada da beş var. yirmi dokuz. yirmi dokuz parça sarı, beş parça da kırmızım var. Şimdi birlikte bunları sentezleyeceğiz. Ee, hepsini üçlü basacağım. Bakalım nasıl olacak. Bu arada az önce harita avında e, Rafael çıkarttım. İlk aydınlatmamda. Burayı aydınlattığım zaman Rafael çıkarttım. Yani, e, paylaştığım videoda dediğim gibi bossları kesip zambak kazanıp açıyoruz ya bunları. Bunları yapmaya özen gösterin. Hepsini aydınlatın yani. Güzel şeyler çıkabilir. Tabii Rafael e, burada kötü oldu birazcık. Hani Lucifer falan olsa çok çok iyiydi zaten. Diyelim ve şimdi senteze geçelim. Öncelikle ben e, kırmızı yapmak istiyorum. Zırh yapmak istiyorum. <clears throat> Çok pardon. Şimdi şöyle bir seçelim. Miğfer koyacağım bir tane. Bir tane buraya göğüslük. Buraya da bir tane kılıç koyacağım. Çok güzel. Birincisi geçti. Harikayız. Şimdi birincisi geçti. Hemen aynı şekilde yanana kadar devam ediyorum. Kafalık. Donluk koydum. Başarılı. Yanana kadar buradan devam edeceğim. Hadi üçüncüsü de geçsin be kanka. Hadi. Ah, başarısız. Tamam. İlk başarısız geldi. Sıkıntı yok. Buradan çıkalım. Tekrardan geliyorum. Alt giyime geliyorum bu sefer. Ee, bu sefer buraya bir kılıç. Buraya miğfer. Buraya da bileklik koyalım kanka. Bastım. Başarılı. Çok güzel. Taktiğimiz işe yarıyor arkadaşlar. Buradan eldivene geliyorum. Şuraya eldiven. Şuraya eldiven. Buraya da eldiven koydum. Bir anda bastım. Hop, kandırdık. Çok güzel oldu. Bir tane de ayakkabı basalım. Çizme, çizme, bileklik. Oo, bu da geçti. Mükemmel. Bir şey değil mi? Şu an çok harika oldu. Yani sayamadım ama tekrardan geleyim. Bu sefer bir tane silah basalım. Silahta hızlı ekle dedim. Bunu çıkarttım. Bunu çıkartıp tak bastım. Oo, harika. Bir şey değil mi? Şu an benim bastığım en iyi sentez olabilir bu. Dedim ve şimdi şom ağzımı açtım ya. Bak geliyor, hazır mısın? Pat. Aa, gelmedi lan. Oha, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Çok şanslı günümüzdeyiz. Ee, yanacak bu bu arada. Oha artık ama yani sen de oyun yeter, yak artık yani, değil mi bir zahmet? Yani kaç tane geçti?
Şimdi bir dakika. Bayağı oldu yalnız şaka maka. Ee, bakalım. üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç parçamız var. Ee, şimdi büyük ihtimal arkadaşlar ben burada üç yıldıza hepsini yakacağım. Bilmiyorum. İçimden öyle geçti. Yani bana öyle geldi. Ee, çok şanslı gitti ya şimdi. Çok hızlı bir şekilde ilerledik ya. Bana burada sanki hepsini yakacakmışım gibi geliyor. Bu arada şunları depoya atalım. Kafamız karışmasın. Ee, ama tabii bir kere bu riskin içine girdik ya. Artık ne yapalım? Yani yansın be kanka. Ne yapalım değil mi? Yansın. Uf, yanmasın. <laughs> Yes! <laughs> Tamam bak çok güzel. Bak kılıcımız hazır, tamam mı? Bu arada tabii ki on üç pembeden daha iyi değil on dört üç. Çünkü e, pembe yaptığınız item on üç pembe on beş on beşe üçten daha iyi oluyor. E, o yüzden on dörtte çok fazla yolumuz var. Daha bunları işte full set yapacağız. Ondan sonracım pembeye çevirmek için ikişer tane daha bulacağız falan filan. Yolumuz uzun. E, şimdi hazır gazımızı almışken bir zırh da basalım bence. Burada bir zırh, iki zırh, üç zırh diyorum. E, bunu değiştireceğim. Tekrar şuraya geliyorum. Bastım. Başarısız. Evet. Bunu bekliyordum zaten. Bu noktada hızlı ekle deyip ardından bir tane daha basacağım. Çünkü e, hani yaktım ya, ikinciye yakmam diye hemen yaptım bunu bu arada. Şimdi gelelim. Neyimiz eksik bizim? Miğfer yapalım. Hızlı ekle diyorum. Elimde dört parça kalmış. Ee, tabii ki de şöyle yapacağız. Tak bir anda olmadı. Olsun. Şimdi bakalım elimizde ne var. Ee, bir tane silah, bir tane zırhımız geçti. Bence güzel. Ee, ben hani bu noktada bu beni sevindirdi. İki parça direkt geçmesi. Elimizde iki parça kırık var. İki parça kırık. Onun dışında bir parça da iki yıldızlı var. Şimdi bu kırıkları yapmak için benim üç tane daha, e, on dörde üç kırık yapmam lazım. üç tane ile direkt bir tane hazır, e, on dörde üç direkt yüzde yüz şansla geçirebilirim. Hani unutmayın. Şöyle sentez diyelim. Mesela atıyorum alt giyim. Hayır kanka. Böyle değil ha. Şuradan gelelim buraya. İşte alt giyim. İşte bozuk ekipman diyorum. İşte bozukları giyip buradan, e, direkt hazır olarak yüzde yüz ihtimalle yapabiliyorsunuz. Ama beş tane olması lazım. Gayet güzeldi. Yani, e, boss'u da kestik bu arada. Ne çıktı? Tabii ki de hiçbir şey. Yani, e, videoda bahsetmek istediklerim bu kadardı. Güzel bir video oldu bence sentez olarak. Sohbet muhabbet eşliğinde. Burada da benim hatun boss kesiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim videoyu. Bu tarz içerikler için bizi takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi oyunlar diliyorum.